Merhaba arkadaşlar. Evet, sorularımıza bakalım. Şekildeki periyodik sistemde yerleri gösterilen elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Potasyum, magnezyum, demir, alüminyum elementlerin bileşiklerinde yalnız pozitif değerli kalır demiş. Evet, bu, bu elementler metal arkadaşlar. Metaller e, yalnızca pozitif değerli kalır. Doğru. E, potasyum oksitin kara, bazik karakteri magnezyum oksitten büyüktür demiş. Evet, aşağı doğru bazik karakter artar. Doğrudur. Üçüncü periyotta verilen elementlerin iyonlaşma enerjisi en küçük olan magnezyum demiş. İyonlaşma enerjisi sağa doğru artar. Fakat şurada bir istisnamız var. iki A ile üç A yer değiştiriyor dedik. Şu iki A'da, şu da üç A'da. O zaman en küçük olan alüminyumdur. Magnezyum değildir. Ee, oksijen, e, kükürt, alüminyum ve argon P blokta yer alır. Evet, şurası P blok. Şunlar P blok. Bunlar P blokta yer alır. Doğru. Atom yarıçapı en büyük olan potasyumdur demiş. En aşağıda olanın çapı en büyüktür. Potasyum en aşağıda olduğu için bunun çapı en büyüktür. Evet, diğer sorumuza bakalım. X O dört iyonunun toplam elektron sayısı ellidir demiş. Nötr X atomunun temel hal elektron dizilimi ile ilgili hangisi yanlıştır? Elektronların orbital şemasını vermiş. Şimdi arkadaşlar şunu bir açalım. Şimdi X O dört üç eksi. E, toplamda elektron sayısı elli ise proton sayısı kaç bunun? üç elektron almış. O zaman kırk yedi. X'in proton sayısını bilmiyorum. dört tane oksijen var. Oksijenin proton sayısı sekiz. dört çarpı sekiz otuz iki eşittir elli dersem X buradan arkadaşlar e, ne ellisi ya pardon kırk yedi olacak. E, kırk yediden otuz ikiyi çıkarırsak on beş. X'in atom numarası on beş. O zaman e, neona kadar on. Neondan sonra üç S iki, üç P üç şeklinde biter. Orbital şeması doğrudur. Küresel simetri özelliği gösterir. Evet, son orbital türü tam dolu. <coughs> Yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. Yani son orbital türünün e, hep e, şu hepsi tam e, hepsi yarı dolu olduğu için küresel simetri özelliği gösterir. N üç M S bir bölü iki değerine sahip en fazla dört elektron vardır demiş. N üç ne demek? Üçüncü katmanda sağa dönen dört elektron vardır demiş. Bir tane buradan, üç tane de buradan dört elektron vardır. Evet. Periyodik sistemin üçüncü periyot on üçüncü grubunda yer alır demiş. Atom numarası on beş. on beş olur arkadaşlar. on üç olmaz. iki P X. P X üzerinde iki lob doğrudur. Hangisi yanlış dedik? dört yanlış. Evet, elementlerin periyodik çizelgedeki yerleri ve elektron dizilimleri ile ilgili hangisi yanlıştır demiş. Flor dokuz atomun değerlik elektron sayısı yedidir demiş. Evet, iki yedi şeklinde açarsak değerlik elektron sayısı yedidir. Krom, pardon, kripton otuz altı elementinde elektron dizilimi dört P altı ile biter demiş. Açalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. E, dikkat edin arkadaşlar, kodlamayı unutmayın. Say say paranı say, paranı say diye devam ediyoruz. E, otuz altı olacak. O zaman sayalım arkadaşlar. iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, otuz, otuz altı. Evet, doğru. dört P altı ile bitti. E, magnezyum on iki atomunun temel haldeki elektron diziliminde N üç, L sıfır olan iki elektronu vardır demiş. Magnezyum nereye kadar arkadaşlar? Şuraya kadar değil mi? Şunun üzerinden bakalım. Üçüncü katmanda L sıfır yani S orbitalinde kaç elektron var diyoruz? iki. Doğru. Ee, skandiyum yirmi bir dördüncü periyot üç B grubudur demiş. Bakalım. yirmi bir şeklinde açın arkadaşlar. iki, dört, on, iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi bir. üç D bir ile bitiyor. Evet, dördüncü periyot üç B grubundadır. Doğru. bir ile bitiyorsa iki ekliyorduk. üç B grubu diyorduk. Doğru. Ee, demir yirmi altı demiş. Şimdi demir e, atom numarası yirmi altı. yirmiye kad-, yirmi altıya kadar bir açın arkadaşlar. iki elektronu sonra koparın. Açalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D, iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, yirmi altı. Evet, oldu. Şimdi ele iki elektronu nereden koparacağız? En son katmandan koparacağız. Yani dört S ikiden gider, üç D altı ile sonlanır. üç D dört ile sonlanmaz. Cevap Edirne. Evet, şekildeki sabit hacimli kapta yirmi beş santigrat derecede iki yüz milimetre civa basınçta azot gazı vardır diyor. Tepkimemiz tam verimle gerçekleşiyor. Hangisi yanlış olur demiş. Şimdi bakalım. Şimdi şu tepkimeyi bir yazalım arkadaşlar. Ee, N iki artı üç H iki iki N H üç.
sıfır iki mol azot gazım var. sıfır virgül üç mol hidrojen ilave edersem. Şimdi üçe bir kullanılır. O zaman ben bundan kullanırsam bundan da bir kullanacağım. sıfır bir. Bundan da iki oluşacak. Yani sıfır iki oluşacak. Ne oldu? sıfır bir azot kaldı. Tükendi. sıfır iki amonyak oluştu. Kaptaki toplam basınç üç yüz milimetre diyor. Şimdi sıfır iki molde iki yüz ise kapta kaç mol gaz var? sıfır üç mol gaz var. O zaman sıfır üç molde de üç yüz milimetre civa bulunur. N H üç gazının kısmi basıncı hidrojen gazının kısmi basıncının iki katına eşit olur demiş. Hidrojen kalmadı ki, bir basıncı yok. O yüzden cevap Bursa diyoruz. Gaz, kaptaki gaz yoğunluğu artar. Evet, sıfır iki molde sıfır üç mole çıktı. Kaptaki gaz miktarı arttı. Yoğunluğu da artar. Azot gazının kısmi basıncı yarıya düşer demiş. Evet, azotun mol sayısı yarıya düştüğü için basıncı da yarıya düşer. Kaptaki gazların ortalama kinetik enerjileri aynıdır. Sıcaklık sabit olduğu için kinetik enerjileri de aynı. Evet, indirgenme yükseltgenme tepkimesidir diyor. Evet, bakıyorum klor sıfır. Sonra klor eksi bir, sodyum artı bir, oksijen eksi iki. Ee, o zaman şurada klor da artı bir. Bakıyorum klor hem artı bire eksi bire indirgenmiş hem de artı bire yükseltgenmiş. O zaman hem indirgenme yükseltgenme tepkimesidir diyebiliriz. En küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde katsayısı iki olur demiş. Denkleştirdiğimde arkadaşlar klor iki, iki tane klor var. Sodyumdan iki tane var. Şöyle başına iki yazsak. iki tane O H. Evet, eşitlendi. Katsayısı iki olmaz. Yanlış. Klor iki hem yükseltgen hem de indirgen özellik gösterir. Evet, hem eksi bire indirgendi hem de artı bire yükseltgendi. Cevap bir ve üç. Hangileri doğrudur? Gerçek gazlarla ilgili. Belirli bir sıcaklıkta basınç arttıkça ideal gaza yakın davranış gösterir. Hayır, biz basıncı ne kadar azaltırsak gazımız o kadar ideal davranış gösterir diyoruz. Yanlış. Belirli bir basınçta sıcaklık arttıkça ideal gaza yakın davranış gösterirler demiş. Evet, sıcaklık ne kadar fazlaysa ideal gaza o kadar yakın davranış gösterir. Apolar yapılı gazlarda moleküldeki elektron sayısı arttıkça ideal gaza yakınlık artar demiş. Ee, hayır, bu tam tersi arkadaşlar. İdeal gazdan uzaklaşır. Elektron sayısı arttıkça yanlış. Cevap yalnız iki.
Evet, e, X metalinin oluşturduğu X O dört tuzunun sulu çözeltisi şekildeki gibi Y metalinden yapılmış bir kaba konulup Z metalinden yapılmış bir çubukla karıştırılıyor. Z metalinden yapılan çubukta aşınma gözleniyor. Aşınma varsa arkadaşlar demek ki Z metali X çözeltisinden aktiftir. Y, Y metalinden yapılmış kapta değişim gözlenmiyor. Gözlenmiyorsa arkadaşlar o zaman X aktiftir Y metalinden. X aktiftir Y metalinden dersek Z, X, Y cevap Bursa. Evet, bin dokuz yüz seksen iki başlarına kadar Amerika'da bozuk para tamamen bakırdan yapılıyordu. Sonrasında ise çinko kullanılarak üretilen bozuk paranın yalnızca yüzeyi bakırla kaplanmaya başlandı. Bir öğrenci bir bozuk paranın kütlesini iki gram olarak belirliyor. Evet, şu aklımızda kalsın. Sonra çinkoya ulaşmak için e, bakır kaplama üzerine çizikler atıyor. Öğrenci çizdiği bozuk parayı aşağıdaki tepkimeyi gerçekleştirmek üzere hidroklorik asit içine koyuyor. Tepkime sonunda oluşan hidrojen gazının e, değerlerini vermiş. Bozuk para kaç gramdır diye soruyor bize. Şimdi ben o zaman buradan hidrojenin kaç mol olduğunu bulalım. Hidrojen gazının. Şimdi nereden bulacağız? Tabii ki P V N R T yapıyorum. Ee, basınç yedi yüz altmış milimetre bir A T M'dir. Hacim sıfır dört yüz doksan iki. Şöyle yazalım. dört yüz doksan iki çarpı on üzeri eksi üç diyelim. Eşittir. E, mol sayısını bilmiyorum. R'si sıfır nokta sıfır seksen iki. Onu da seksen iki çarpı on üzeri eksi üç şeklinde yazalım. Sıcaklık yirmi yedi santigrat derece üç yüz Kelvin yapar. Buradan mol sayısını hesaplayalım. Kaç katı? altı katı. O zaman gitti. ikiye böldüm. on üzeri eksi üçler gitti. iki bölü yüzden n eşittir sıfır nokta sıfır iki mol. Şimdi hidrojen gazım sıfır nokta sıfır iki mol ise çinko ne kadardır? sıfır nokta sıfır iki moldür. Ne kadar, kaç gram o zaman arkadaşlar? M A'sı ile çarparsam gramını bulmuş olurum. Çarptığımda bir nokta üç. Bakır para iki gramdı. O zaman ikiden ben bir nokta üçü çıkarırsam, ikiden bir nokta üçü çıkarırsam cevap sıfır nokta yedi. Evet, şekildeki galvanik hücre için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır?
Evet, bakıyorum demir sülfat çözeltim var, bakır sülfat çözeltim var. Ee, şimdi bakalım net tepkime denklemi. Ee, bakırın e, yükseltgenmesi bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır nokta otuz dört. Demirin yükseltgenmesi sıfır nokta kırk dört. Yükseltgenmesi büyük olan yükseltgenir. O zaman burası anottur. Burası katot. E, net tepkime denklemi, evet, demir yükseltgenir, bakır indirgenir, doğrudur. Hücre potansiyelinin değeri zamanla değişmez demiş. Olur mu? Hücre potansiyeli zamanla sıfıra yaklaşır. Cevap Bursa. Tuz köprüsünde katyonlar ikinci kaba göç eder. Evet, katyonlar katoda göç eder. Doğru. Elektronlar dış devrede demirden bakıra doğru gider. Evet, elektrik akımı anottan katoda doğru gider diyoruz. Pardon, elektronlar. E, elektronlar. Birinci kaba su eklenirse pil gerilimi artar. Birinci kaba ben su eklersem demir artı iki iyonları derişimini azaltmış olurum. Arttırmak ister, ürünler yönüne kayar. Ürünler yönüne kayarsa da pil gerilimi artar. Evet, hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakalım. Ee, metil alkol ve eter vermiş arkadaşlar. Grup izomerisidir demiş. Evet, bu alkol, R O H, bu da eter. Farklı, farklı fonksiyonel grupları sahipler. Kapalı formülleri aynı, iki karbon içeriyor. altı hidrojen ve bir oksijen. Doğrudur. Şimdi bakıyorum, alkenler ile sikloalkanlar birbirinin zincir, zincir halka izomerisidir. Evet, aynı sayıda karbon mu var? bir, iki, üç, dört. Evet, bir, iki, üç, dört. Doğru. Bakıyorum, bileşiği birbirinin konum izomerisidir demiş. Metile bir verdim. iki, üç. Metile bir verdim. iki, üç. Konum izomerisi değildir çünkü bu aynı yapıdır. Bu yapıyı e, şunu ters çevirmiş. Bu olamaz. E, sis trans izomerisidir demiş. Evet, çaprazlama ve karşılıklı geldiği için sis trans izomerisidir. Cevap bir, iki ve dört. Hangisinin I U P A C sistemine göre adı yanlıştır demiş. Şimdi en uzun karbon zincirini belirliyoruz. Şöyle. üç dört dimetil heksen demiş. iki, üç, dört, altı. Evet, üç ve dört dimetil heksendir. Doğru. iki klor üç metil iki büten demiş. Numaralandıralım.
bir, iki, üç, dört. Evet, iki klor, üç metil, iki büten doğru. Ee, şimdi bunu numaralandıralım arkadaşlar. En uzun karbon zinciri. iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle de yapsak olur. Heh, altı. O zaman ne oldu? üç metil, e, dört, beş, yani üç, beş met, üç, beş dimetil hegza, e, hegzan olması lazım. Yanlış. Cevap Ceyhan. bir iki dimetil siklobütan demiş. Evet, bir iki doğrudur. iki brom beş metil bir üç siklohegzadien demiş. Evet, bir, iki, üç, dört, beş diye numaralandırırsak doğrudur. Evet, devam ediyorum. Hangisinin e, karşısında verilen özellik yanlıştır demiş. C iki H iki'yi açalım arkadaşlar. Molekülde iki sigma üç pi bağı vardır demiş. Şimdi üçlü grup varsa şunun ikisi pi'dir. Biri sigmadır, sigmadır, sigmadır. O zaman üç tane sigma, iki tane pi bağımız var. Yanlış. Cevap Adana. Polar moleküldür. Evet, bakın oksijen varsa polar moleküldür. Karbondioksitin yapısı bu şekildedir. Vesper gösterimi A X dörttür. Doğru. Bağ açısı yüz yirmidir. Açalım arkadaşlar. C iki H dört. Evet, şöyle alıyoruz yapıyı. yüz yirmi derece şurası. Doğrudur. Evet, diğer sorumuza bakalım arkadaşlar. Ee, hangisi doğru verilmiştir? B H üç, e, S P iki demiş, A X üç molekül geometrisi. Neye benziyor arkadaşlar? Üçgene mi benziyor? Evet, o zaman düzlem üçgendir diyoruz. Ee, C H dört, e, o zaman nasıldır C H dört? Şöyle açıyorum. A X dört şeklindedir. dört tane farklı, dört tane grup bağlanmış çünkü. A X dört şeklindedir. N H üç üçgen piramit, S P üç hibritleşmesi yapar. Şöyle dört tane bağ var. O zaman S P üç hibritleşmesi yapar. H iki O kırık doğru. Vesper gösterimi de açalım şöyle. A merkez atom. iki tane hidrojen bağlı X iki, iki tane iki çift elektronu var. O zaman A X iki E iki olacak. Cevap Edirne. Evet arkadaşlar, bu kadar.